Kendi görüşündür. Hani biz öyle bir şey...
Terbiyesiz herif. Bana herkesin önünde şunu dedi. Göster amcalara deseler gösterir dedi yaranmak için. Ben ne dedim? Gösterirsem uçuk çıkar dudağında dedim. Terbiyesiz herif. Benim için herkes aradı benim için. Benim için üniversite aradı, atın onu işten dedi.
Öyle mi?
TÜBİTAK aradı, atın onu işten dedi. Ve patron bana şunu dedi, üniversitenin yönetimi. Biz seni işten çıkarmak zorundayız dedi. Fatih Altaylı istiyor dedi. Ve ben üniversiteden ayrıldım.
Çıkardılar mı?
O söylediği için ayrıldım.
Ha, bilmiyorduk bunu.
Terbiyesiz herif. Bütün laboratuvarlar çöp halinde kaldı. 10 milyonluk yatırımı çöp etti Fatih Altaylı. Benim kendi laboratuvarlarım vardı Allah'tan. Bütün yatırımlar çöp olduğunun yüzünden. Bilinmiş. Ne bilimi lan bunlar? Klik bunlar, klik. Türkiye'nin ilerlemesini istemeyen kliklerdir Fatih Altaylı. Bilim düşmanıdır, terbiyesizdir. Ben onun yüzünden üniversiteden ayrıldım. Çünkü dedi ki eğer bunu yapmazsanız bildiklerimi açıklarım. Ben şu anda üniversiteden ayrıldım. Bu üniversitenin ayrılmamın sebebi de Fatih Altaylı'dır. Patronları arayıp bunu konuşmuştur. Ve üniversite bana kağıt imza attı. Hiçbir yerde bunu konuşmayacaksın. Konuşursan senden tazminat alırız diye.
Şimdi tazminat alacaklar.
Alsın. Vermiyorum. Param yok çünkü. 5 kuruş param yok. Neyimi alacak? Canımı mı alacaklar? Benim sigortam bile yok lan şimdi.
Evet, yani bazen yayında söylediğin şeyler bile birileri demek ki bunu işten attırma durumuna kadar getirtebiliyor.
Şerefsizler. Şeref Fatih Altaylı yaptı. 10 milyonluk yatırım attırdı. TÜBİTAK'taki laboratuvarlar çöp şu anda. Çöp. Su akıyor her yerinden.
Hadi ya.
Su akıyor su. Bakmıyorum hiç çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu mesela Oytun Hoca'ya haftalardır burada yayın yapıyoruz. Hiç bize bununla paylaşmadı. Şu anda biz de kamera önünde öğrendik bunu.
Bunu rektör bana söylüyor. Rektör de izliyor bunu. Çavlan Çiftçi rektör izliyor.
Evet. Peki.
Telefonla aradı. Her yere tek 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 telefonla aradı. Atın işten diye. Atacaksınız diye tehdit etti. Sen Fatih Altaylı biliyor musun ne kadar bir adam be? 10 milyonluk bilimsel yatırımı çöpe attı. Kurduğumuz laboratuvarlar şu anda küf küf içinde. Ve herkes ağzını kesti. Fatih Altaylı diye. Kim lan bunlar? Öğren ey Türkiye. Bunları izliyorsun ya sen. Bu Fatih Altaylı'yı. Bunlar adam bunlar. Peki ben para almam diyor. Ulan her çıktığından para alıyor lan onlar. Her türlü reklam alıyorlar her yerden. Her yerden. İstediğini çıkarıyor, istediğini kötü davrandırıyor, istediğinden para alıp istediğini güzel gösteriyor. Bana diye ne diyor bir de televizyonda? Allah'ın oğlu gelse para almadan para almam. Bak.
Hocam. Hani hakaretlere getirmeyelim.
Ya zamanında neydi?
Sonuç itibariyle hakaret başka bir şey.
Kılıçdaroğlu neydi Kılıçdaroğlu? Zamanında neydi?
Tabii sen kendini ifade et.
Merkepler adam olur sen olmazsın dedi Sayın Kılıçdaroğlu. Tweet attı buna. Ulan bir kadın vardı, o kadın için böyle laf söyledi. Yolda görsem taciz ederim dedi kadına. Bir kadın vardı biliyorsun bir ara. Hani ona taciz ederim dedi. Yolda görse ilk ben taciz edeceğim dedi. Türkiye'deki kadın ölümlerinin, tacizlerinin sorumlusu Fatih Altaylı gibilerdir.
Hocam reklama gidelim, sen de bir sakinleş. Reklama gidelim.
Ha, bunu da kullandı. Bunu da kullanıyor.
Reklamlardan sonra.
Bu adamcağız da kullanıyor. Celal Şengör beni dinle. Fatih Altaylı kendini kullandırma.